Merhaba, ben diş hekimi İrem. Bugün sizinle diş sıkma yani bruksizm konuşacağız. Diş sıkma aslında %90 herkesin yaptığı ama maalesef farkında olmadığı bir davranış. Çünkü genel olarak uykudayken sıktığımız için hastalarımız bunun farkında olamıyor. Tipik bir yüz görüntüsü var aslında. Bu jawline dediğimiz tam kemik kenarlarının genişleyerek kare bir yüz görünümü oluşuyor. Tabii bunun oluşması için 4-5 sene, belki daha fazla, belki daha az diş sıkıyor olmanız gerekiyor. Çeneyi açıp kapatan maseter kaslarının hipertrofik görüntüsü aslında bize bunu gösteriyor. Bazen asimetrik görüntü olabiliyor. Bu taraf tek taraflı çiğnemeye bağlı daha gelişmiş olabilir veya bu taraf. Hastanın tamamen hangi tarafıyla çiğnediğine bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Diğer belirtiler ise sabah kalktığımızda yorgun uyanma, kulaklarda çınlama, baş boyun ağrıları, sabahları sinirli uyanma, dişlerimizde sabah uyandığımızda ağrı hissetme, diş etlerimizde ağrı, sızlama hissetmek olabilir. Ve bunun daha ileri ve gözle görülür belirtileri olarak ağız içinde dişlerin aşınması birbirine sürtünme sebebiyle ve dişler birbirine bu şekilde baskı uygularken tam diş etiyle dişin bitiş noktasından mine atmaları olur. Yani mine buradan kopar uzaklaşır. Siz ne kadar sıkarsanız bu tamamen ağıza da yayılabilir. Bu görüntü bize aslında diş sıkmanın habercisi olarak gelir. Bunun daha ileri bir boyutunda temporomandibüler eklemin yani çene eklemimizin bozulması ve tek taraflı çiğneme ve sonra eklem diskinin tamamen yerinden çıkması, ağzımızı açıp kapatırken klik klak diye ses duymamız. Bunlar artık bize bir şeylerin habercisi ama bunlar tabii diş sıkmanın çok ileri belirtileri. Artık çene ekleminde de bozulma olduğu ve artık sadece diş sıkmanın değil çene ekleminin de tedavisini gerektiren durumlardır. O yüzden daha erken müdahale her zaman için daha iyi sonuç verir. Diş sıkma aynı zamanda dişlerinize yapılan protezlerin, lamine olabilir, zirkonyum olabilir, E-max olabilir veya dolguların da kırılmasına sebep olur. Diş sıkmanın sebeplerini konuşmamız gerekirse, diş sıkma sebepleri ruhsal bozukluklar kaynaklı olabilir. Kullanılan ilaçlara bağlı olabilir. Günlük stres, kaygı durumları sebeple olabilir. Yanlış yapılan protezler, restorasyonlar yani dolgular olabilir. Ve kapanış bozuklukları, maalesef ki dişlerdeki çapraşıklıklar diş sıkma sebebi olabilir. Diş sıkmanın aslında en net tedavisi ve kesin çözüm veren tedavisi, hatta neredeyse tek tedavisi botokstur. Maseter kaslarına ve eğer gerekirse temporal kaslara uygulanan botulinum toksin tedavisiyle diş sıkma tamamen durdurulabilir ve buradaki bu diş sıkma kas alışkanlığını tamamen önüne geçebiliriz. Bunun yanı sıra maseter kaslarına yapılacak olan rahatlatıcı masajlarla kasların stresini azaltır ve yumuşamalarına yardımcı olur. Botoksa ek tedavi olarak uygulanabilir. Bunun yanı sıra bir de şeffaf plak var. Bu plaklar aslında diş sıkmayı önlemez. Sadece dişinize yapılan protezlerin ve dişlerin aşınmasını önlemek için kullanılır.
Aslında önleyici bir tedavi değil, koruyucu bir tedavidir. Siz bu plakları taksanız da diş sıkmaya devam edersiniz. Ama maalesef toplumumuzda böyle bir algı var ve diş sıkmanın tedavisi olarak bu plaklar gösteriliyor. Ama kesinlikle değil. Diş sıkma tedavisi botokstur. Yine buradaki stresi azaltmak için masaj tedavisi ve sıcak soğuk kompres uygulanabilir. Bruksizmle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Herkese sağlıklı haftalar diliyorum.